Bu videoya tıkladıysanız şu anda ne hissettiğinizi çok iyi biliyorum. Sanki tüm dünya size karşı komplo kurmuş gibi. Size zarar veren insanların gelişip gülüp sanki hiçbir şey olmamış gibi en güzel hayatlarını yaşadıklarını izlerken tüm kapılar yüzünüze kapanmış gibi. Hiç neden ben? Neden her zaman doğru olanı yapmaya çalışan, herkese yardım eden ben bunları yaşıyorum diye düşünerek uykularınızı kaçırdınız mı? En kötüsü de etrafınızdakilerin Tanrı her şeyi bilir, sabırlı ol, bir gün anlayacaksın gibi boş laflar etmesi. Ama sana belki de henüz kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir gerçeği söylemem gerek. Sen deli değilsin. Uğradığın adaletsizlik gerçek. İhanet gerçekten canını yaktı. Katlandığın aşağılanma senin uydurduğun bir şey değildi. Ve en önemlisi, Tanrı her şeyi gördü. Yüzünden sessizce süzülen her gözyaşı, her gece uyanık kalıp neyi yanlış yaptığını merak ettiğin an, her şeyden vazgeçmek istediğin an, o oradaydı. Ve evrende olup biten her şeyi durdurup senin için adaleti sağladığı belirli bir an, tam bir saat vardır. İntikamdan bahsetmiyorum. İntikam, yaralı insanların işidir. Ben tamamen farklı bir şey olan ilahi adaletten bahsediyorum. Bu, Tanrı'nın sizden çalınanları geri vermekle kalmayıp, sadece yaralarınızı iyileştirmekle kalmayıp, yara izlerinizi bir taç haline getirmesidir.
Sayıp çoğaltmasıdır.
Bunu daha önce duyup, ne zaman bu adalet nerede diye düşündüğünüzü biliyorum. İşte bu yüzden bugün size zamanınızın geldiğinin kesin işaretlerini, somut kanıtlarını göstereceğim. Çünkü Tanrı adaletini hayatınızda tecelli ettirmeden önce gerçekleşen belirli işaretler vardır ve eminim bunlardan en az birini zaten görüyorsunuzdur. Tanrı'nın adaletinin hayatınızda tecelli etme zamanının geldiğini düşünüyorsanız, bu yolculukta benimle olduğunuzu bilmem için bir beğeni bırakın.
Kanala henüz abone olmadıysanız hemen abone olun çünkü sizi bekleyen çok daha fazla vahiy var. Size belki de hiç kimsenin açıklamadığı bir şey söyleyeceğim. Tanrı'nın adaleti yoktan var olmaz, gökten zembille inmez. Hayır, bir süreç var. Zamanınızın geldiğini haber veren belirli işaretler var. Ve size dikkat etmeniz gereken üç işareti anlatacağım. İlk işaret, benim doğaüstü sessizlik dediğim şey. Hani sürekli seni rahatsız eden, sana saldıran, arkandan kötü konuşan o kişi var ya, aniden durdular. Durdular. Senin hakkındaki fikirlerini değiştirdikleri için değil, hayır. Kendilerinden daha büyük bir şey onlara sessiz olmalarını söylediği için. Sanki görünmez bir güç elini ağzına götürüp yeter artık demiş gibi. Büyük depremlerden önce hayvanların huzursuzlandığını hiç fark ettiniz mi? Fırtınalardan önce hava ağırlaşır, ruhsal dünyada da tam olarak böyle olur. Tanrı harekete geçmek üzereyken size haksızlık edenlerin etrafındaki ortam gerginleşir. Açıklayamadıkları bir huzursuzluk hissetmeye başlarlar. İlaçlarla giderilemeyen bir kaygı. Uyuduklarında bile geçmeyen bir vicdan azabı. İkinci işaret rollerin değişmesidir. Sizi aşağılayan, utandıran, acınıza gülen kişi aniden sizinle aynı şeyleri yaşamaya başlar. Ve en ilginç olanı bunlar onlara olurken içinizi tarifsiz bir huzur kaplar. Hayır, bu diğer kişinin talihsizliğine duyulan bir sevinç değil. Sonunda Tanrı'nın adil olduğunu gören birinin huzuru. Romalılar on ikinci bölüm on dokuzuncu ayette ne yazdığını hatırlıyor musunuz? İntikam benimdir, karşılığını ben vereceğim, diyor Rab. Tanrı size yapılanları unutmadı. Sadece hikayenizde son sözü söyleyenin o olduğunu göstermek için doğru anı bekliyordu. Üçüncü işaret, en güçlüsü, kapılar sizin için açılmaya başlıyor. Hiç beklemediğiniz fırsatlar kapınızı çalıyor. Size hiç dikkat etmeyen nüfuzlu insanlar sizi fark etmeye başlıyor. İmkansız gibi görünen projeler aniden gerçeğe dönüşüyor. Sanki tüm evren sizin lehinize işbirliği yapmış gibi.
Tanrı sizi yüceltmeye karar verdiğinde her şeyin ne kadar çabuk gerçekleştiğine inanamazsınız. Birkaç gün, hatta bazen birkaç saat içinde hayatınız tamamen altüst olur, daha iyiye doğru. Ve sonra neden bu kadar uzun süre beklediğinizi anlarsınız. Çünkü Tanrı'nın sizin için hazırladığı nimet, hayal edebileceğinizden çok daha büyüktü. Eğer şu anda hayatınızda bu işaretlerden en az birini görüyorsanız hazır olun. Adaletiniz geliyor. Tanrı'nın adaletinin bazen neden bu kadar uzun sürdüğünü merak ediyor musunuz? Size bu kadar acı veren bekleyiş hakkındaki bakış açınızı tamamen değiştirecek bir şeyi açıklayacağım. İnsan mantığımızdan tamamen farklı işleyen ilahi bir matematik var. Bir domates tohumu ektiğinizde ertesi gün domates bitkisi olmaz. Bir süreç söz konusudur. Tohumun meyve vermeden önce toprakta ölmesi, filizlenmesi, büyümesi ve çiçek açması gerekir. Domatesi yemek için acele ettiğiniz için ikinci gün tohumu çıkarırsanız bitkiyi öldürürsünüz. İşte Tanrı'nın adaleti hayatınızda tam olarak böyle işler. Beklediğiniz her gün boşa harcanmış bir gün değildir. Mükafatınızı kat kat artıran bir gündür. Tanrı'nın sizi hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeye hazırlamak için kullandığı bir gündür. Çünkü Tanrı size dün istediğinizi bugün verseydi, onu almaya hazır olmayabilirdiniz. Düşünün, Tanrı Yusuf'u ilk ayda hapisten çıkarsaydı asla Mısır valisi olamazdı. Tanrı Calut'u henüz koyun güden bir çocukken Davut'un eline teslim etseydi, asla İsrail tarihini değiştiren kral olamazdı. Beklemek ceza değildir. Beklemek hazırlıktır. Ama adaleti kendi ellerine almaya çalıştığını biliyorum, değil mi? Aynı şekilde karşılık vermeyi, intikam almayı, o kişiye gerçekte kim olduğunu göstermeyi düşündün, anlıyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim. Her şeyi kendi yolunda çözmeye çalıştığında, Tanrı'nın hayatın için olan planını geciktiriyorsun. Acı ve öfkeyle dürtüsel davrandığınızda, ilahi korumanın etkisinden kurtulur ve size ait olmayan bir savaşa girersiniz. Ve sonra Tanrı'nın sizin için sakladığı tam zaferi elde etmek yerine kırıntılarla kalırsınız. Sonuç olarak yıllarca taşıyacağınız sonuçları olan gönülsüz bir zafer elde edersiniz.
Peki Tanrı'nın harekete geçme zamanının geldiğini nasıl anlarsınız? Yanılmaz içsel işaretler vardır. İlki, öfkenizi bırakıp sizi inciten kişiye acımaya başlamanızdır. O kişiye bakıp, "Vay canına, bana bunu yapmak için ne kadar boş bir hayatları olmalı" diye düşündüğünüzde bu, kalbinizin Tanrı'nın kalbiyle uyumlu olduğunun bir işaretidir. İkinci işaret rüyalardır. Tanrı, rüyalarınızda zaferinizin ne olacağını size göstermeye başlar. Durumunuzun değişmek üzere olduğuna dair doğaüstü bir kesinlikle uyanırsınız. Üçüncü işaret ise beklenmedik yerlerden gelen bir onaydır. Hiç tanımadığınız birinden gelen bir söz, doğrudan kalbinize hitap eden bir ayet, yalnızca Tanrı'nın olabileceği şekilde bir araya gelen durumlar. Bugünkü sabrınız yarınki zaferinizdir. Ve o zafer geldiğinde o kadar eksiksiz, o kadar etkileyici olacak ki neden beklemek zorunda kaldığınızı anlayacaksınız. Tanrı'nın adaleti nasıl sağladığı konusunda size çok önemli bir şeyi açıklamam gerekiyor. Çünkü bazı insanlar ilahi adaleti insan intikamıyla karıştırıyor. Bunlar tamamen farklı iki şey. İncindiğinizde, yaralandığınızda veya ihanete uğradığınızda ilk tepkiniz sizi inciten kişinin de sizin çektiğiniz acıları çekmesini istemektir. Bu normaldir, insanidir. Ama Tanrı'nın adaleti böyle işlemez. Başkalarının acı çekmesini amaçlamaz. Hayatınızda bozulan düzeni yeniden tesis etmeyi amaçlar. İsa'nın söylediği o cümleyi biliyor musun? Benim türümün en küçüğüne yaptığını bana yapmış oldun. Bu, biri sana zarar verdiğinde sadece seninle uğraşmadığı anlamına gelir. Tanrı'nın kendisiyle uğraşıyordur. Ve Tanrı'yla uğraştığında evrenin tüm yapısıyla uğraşmış olursun. İlahi adaletin bu kadar güçlü ve bir o kadar da kusursuz olmasının sebebi budur. Tanrı'nın adaleti üç farklı düzeyde işler ve her birini anlamanızı istiyorum. İlk düzey kişiseldir. Tanrı içinizde çalışmaya başlar, iyileştirir, öz saygınızı geri kazandırır ve inancınızı tazeler.
Duygusal yaralarınız.
Aynaya baktığınızda artık bir kurban değil, bir galip görürsünüz. Ateşten geçip daha saf, daha güçlü ve daha bilge olarak ortaya çıkan birini görürsünüz. İkinci seviye ilişkiseldir. Sizinle olaya karışan kişiler arasındaki dinamik tamamen değişir. Sizi hor görenler size saygı duymaya başlar. Sizi görmezden gelenler sizi aramaya başlar. Başaramayacağınızı söyleyenler sırrınızın ne olduğunu sormaya başlar. Ve en ilginç olanı, bunun gerçekleşmesi için hiçbir şey yapmanıza bile gerek olmamasıdır. Bu, Tanrı'nın çevrenizdeki insanların kalplerini değiştirmesidir. Üçüncü seviye ise kamusaldır. Herkesin zaferinizi gördüğü zamandır. Kurtuluşunuzun başkaları için bir tanıklık haline geldiği zamandır. Acı dolu hikayenizin bir zafer hikayesine dönüştüğü ve yolculuğunuzu bilen herkesin bunun yalnızca Tanrı'nın eseri olabileceğini bildiği zamandır. Yusuf'un hikayesini düşünün. İlk olarak Tanrı hapishanede onun karakteri üzerinde çalışarak onu liderlik etmeye hazırladı. İkinci olarak Firavun'un kalbini ona güvenmesi için değiştirdi. Üçüncü olarak tüm Mısır halkı Yusuf'un hayatı aracılığıyla Tanrı'nın bilgeliğini gördü. Onu köle olarak satan kardeşleri yardım istemek için geldiklerinde Yusuf öfkelenmedi, merhamet duydu. Çünkü Tanrı adaleti sağladığında sadece geri getirmez, aynı zamanda yüceltir. Davut'u düşünün. Birinci seviye, Tanrı Saul'dan kaçarken onun kalbini hazırladı. İkinci seviye, İsrail halkının güvenini kazandı. Üçüncü seviye, İsrail tarihinin en büyük kralı oldu. Peki ya Saul? Tanrı'nın seçtiği kişiye zulmettiğini bilerek öldü. Anlamanı istediğim şey şu: Tanrı seni çukurdan öylece çıkarmaz. Seni tahta oturtur. İlahi adalet, çalınanı faiziyle birlikte geri verir. Her zaman çoğaltır, her zaman yüceltir. Ve sonunda adaletini bulduğunda her gözyaşına, her uykusuz geceye, her acı anına değdiğini anlarsın. Çünkü Tanrı'nın senin için hazırladığı şey, kaybettiğin her şeyden sonsuz derecede daha büyüktür. Şimdi size bu videodaki en pratik ve önemli rehberliği vereceğim. Çünkü Tanrı'nın adaletinin geleceğini bilmek bir şey, beklerken nasıl davranacağınızı bilmek ise bambaşka bir şey.
Ve bu bekleyiş sırasında yaptıklarınız zaferinizi hızlandırabilir veya geciktirebilir. Anlamanız gereken ilk şey, kalbinizi temiz tutmanız gerektiğidir. Ve incinmiş, yaralı ve öfkeli olduğunuzda bunun imkansız göründüğünü biliyorum. Ama bunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklayayım. Acılık, diğer kişinin ölmesini umarak aldığınız bir zehir gibidir. Sizi inciten kişiyi incitmez, sizi incitir. Nefret beslediğinizde, o durum üzerinde durduğunuzda, uyuyup uyandığınızda, o kişinin size nasıl zarar verdiğini düşündüğünüzde, gücünüzü onlara teslim ediyorsunuz. Uzaktan bile olsa hayatınızı kontrol etmeye devam etmelerine izin veriyorsunuz. Ve Tanrı acıyla lekelenmiş bir hayatta tam anlamıyla etkili olamaz. Affetmek, size yapılanları kabul ettiğiniz anlamına gelmez. Affetmek, aynısını tekrar yapmalarına izin vereceğiniz anlamına da gelmez. Affetmek, durumu gerçekten çözebilecek olana, yani Tanrı'ya teslim ettiğiniz anlamına gelir. Baba, bu durumu senin ellerine bırakıyorum. Zamanında kendi yolunda adaleti sağla demenizdir. Yapmanız gereken ikinci şey, gelecek olan nimete hazırlıklı olmaktır. Çünkü içinden geçmeye hazır değilseniz, Tanrı'nın size bir kapı açmasının bir anlamı yoktur. Bu bekleme süresini becerilerinizi geliştirmek, ders çalışmak, kendinizi güçlendirmek ve sağlıklı ilişkiler kurmak için kullanın. Yıllarca maruz kaldıkları adaletsizlikten şikayet eden insanlar tanıyorum. Ancak fırsat kapılarını çaldığında onu karşılamaya hazır değillerdi. Çözüm yerine soruna odaklandıkları için fırsatı kaçırdılar. Bunun sizin başınıza gelmesine izin vermeyin. Kazanan bir zihniyet geliştirin. Tanrı beni terfi ettirdiğinde hazır olacağım. Bu zihniyet her şeyi değiştirir. Her gün bir amaç, yön ve umutla uyanmanızı sağlar. Kaybettiklerinizi düşünerek uyanmak yerine neler başaracağınızı düşünerek uyanırsınız. Bu bekleyiş sırasında doğru yolda olduğunuzu gösteren bazı işaretler var. İlki iç huzuru. Fırtınanın ortasında bile doğaüstü bir huzura sahip oluyorsunuz. İyi uyuyorsunuz, dinlenmiş bir şekilde uyanıyorsunuz, içtenlikle gülümseyebiliyorsunuz. Bu, kalbinizin Tanrı ile uyumlu olduğunun bir işareti. İkinci işaret, düşmanlarınıza karşı şefkattir. Sizi inciten birine bakıp öfke yerine acıma hissettiğinizde, bu Tanrı'nın kalbinizi iyileştirdiğinin kanıtıdır. O kişi için dua etmeye başlarsınız. Bunu hak ettiği için değil, başkalarını incittiğinizi anladığınız için. Kim incitiyorsa o da incitemiştir. Üçüncü işaret, geleceğe odaklanmaktır.
Geçmişte olanlar
Hakkında konuşmayı bırakıp gelecekte olacaklar hakkında konuşmaya başlarsınız. Konuşmalarınız değişir, düşünceleriniz değişir, hayalleriniz değişir. Kurban zihniyetinden galip zihniyetine geçersiniz. Hayatınızda bu üç işareti fark edebiliyorsanız hazır olun. Zaferiniz sandığınızdan daha yakın. Bu videoyu izlemeye başladığınızdan beri beklediğiniz an geldi. Size Tanrı'nın adaletinin sonunda hayatınızda tecelli etmesinin nasıl bir şey olduğunu anlatacağım. O günü nasıl tanıyacağınızı ve en önemlisi her şey yerli yerine oturduğunda neler hissedeceğinizi. Yılbaşı geceniz hayal ettiğiniz hiçbir şeye benzemeyecek. Göğsünüzde tuhaf bir hisle uyanacaksınız. Huzur ve beklenti karışımı. Aynaya baktığınızda gözlerinizde farklı bir şey göreceksiniz. Farkında olmadığınız bir güç. Kimsenin sizden alamayacağı bir onur, ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. Ve sonra olmaya başlıyor. Beklemediğim bir telefon, aniden ortaya çıkan bir fırsat. Hiç tanımadığın birinin gerçekten önemsediğin insanlara senden övgüyle bahsetmesi. Sanki tüm evren senden çalınan her şeyi geri vermek için komplo kurmuş gibi. Ama kat kat fazla. Haksız yere kaybettiğin o iş mi? Tanrı sana daha iyi bir pozisyon verecek. Sana ihanet eden o ilişki mi? Tanrı hayatına seni her zaman hak ettiğin gibi sevecek birini koyacak. Kıskançlıktan elinden alınan o fırsat mı? Tanrı sana on tane daha iyi kapı açacak. Ve en etkileyici olan ne biliyor musun? Zaferin gerçekleştiği anda geriye dönüp bakacak ve neden tüm bunları yaşamak zorunda kaldığını anlayacaksın. Her gözyaşının, her uykusuz gecenin, her umutsuzluk anının seni çok daha büyük bir şeye hazırladığını anlayacaksın. Tanrı'nın orada olmadığını anlayacaksın. O, senin hikayenin perde arkasında çalışıyordu. O kadar derin bir rahatlama hissedeceksin ki, sanki yıllar sonra ilk kez nefes almış gibi hissedeceksin.
Ve bu rahatlamayla birlikte bir sorumluluk da gelecek. İyileşmeni, senin yaşadıklarını yaşayan başkalarına yardım etmek için kullanma sorumluluğu. Acınız boşuna değildi. Başkalarının hayatlarında şifa aracı olma niteliğiniz haline geldi. Tanıklığınız, birinin pes etmemesi için ihtiyaç duyduğu umut olacak. Zaferiniz, birinin Tanrı'nın hala adaleti sağladığına inanması için ihtiyaç duyduğu kanıt olacak. Ve hayatınızın en güzel zamanlarını yaşarken, Tanrı'nın sizin için her zaman istediği yerde olduğunuzda, sizi inciten insanlara bakacak ve hiç beklemediğiniz bir şeyi hissedeceksiniz. Minnettarlık. Minnettarlık, çünkü eğer sizi konfor alanınızdan çıkarmasalardı, Tanrı'nın içinize yerleştirdiği büyüklüğü asla keşfedemezdiniz. Acı dolu hikayeniz, zafer dolu hikayenize dönüşmek üzere. Ve o zaman beklediğiniz her saniyeye değdiğini anlayacaksınız. Çünkü Tanrı'nın adaleti sadece bir diriliş değil, tam bir dönüşüm, kendinizin en güçlü versiyonuna dönüşmenizdir. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur on bir yazın. Bu, yüreğinize işleyen bir işaretti. Zaferinin bir olasılık olmadığını bilmeni istiyorum. Kesinliktir. Tanrı hikayenin sonunu çoktan yazdı ve bu muhteşem bir son. Öyleyse başını kaldır, gözyaşlarını sil ve kendini hazırla. Çünkü zamanın geldi ve hayatının en güzel dönemi daha yeni başlıyor.